Senin gibi koşulsuz bir şekilde sevilmedim ben anne babam tarafından. Keşke ömrüm kaportacı dükkanında geçseydi de o evde sığıntı gibi yaşamak zorunda kalmasaydım.
Ulan sen bunları el alemin evinde yaşadın. Ben kendi evimde yaşadım. Bana ne anlatıyorsun? He? Ne anlatıyorsun bana? Ben kendi öz ailemin yanında yaşadım bunları. Sevgi mi istiyorsun sen? Bana niye geldin? Bana niye geldin ya? Git sevgi orada. Bunu görüyor musun? Bak bak iyi bak. Senin yeni taşındığın evin alt merdivenlerinin izi. Çocukken sanayide ışıkları kapatmayı unutmuşum gece. Bütün gece öyle kalmış dükkan. Usta da gelmiş babama şikayet etmiş. Nasıl oldu biliyor musun? Davulun tokmağından kaçmaya çalışırken merdivenlere çaktım kafayı. Hayır bırak bırak. Maşallah bekledikleri evlat senmişsin. Git hadi yürü. Bağlanamazsınlar seni. Şimdi kolay bir zaman değil oğlum. Abim oldu lan. Vallahi abim oldu. İnsan abisinin olması ne demek biliyor musun? <laughs> Ben çocukken anam ölen bebelerini anlatırdı. Allah rahmet eylesin. Ben derdim ki ulan bir tanesi yaşasaydı bari be. Keşke derdim bir abim olsaydı. Yani babam hiç arkamda durmadı ya benim. Abim olsa arkamda dururmuş gibi hissediyorum. Hani babamın öfkesine karşı iki kişi. Adam çıktı geldi lan. Tuhaf ya. Vallahi insanın gidip sallası geliyor ama işte. Olmuyor ya. Ulan abimiz geldi. Onun gelişi bile bana fatura olarak geri döndü. Adam bilmeden yalnızlığıma yalnızlık kattı lan. Baba. Veysel.
Sen kimin kardeşini vuruyorsun lan ha?